Sevinçlerini, hüzünlerini, dertlerini, isteklerini, şikayetlerini, olan bitenle ilgili yorumlarını paylaşmak isteyenler. Hafta içi her akşam saat 17'de Beyaz TV'de seyircinin de konuştuğu haber bülteniyle geliyoruz evinize. Akşam haberlerinin tartışmasız tek adresi Beyaz TV'de ERKAN TAN Vakti. Efendim bir albüm var burada. Bu albüm burada hemen elimde. Cem Gülaç, Bir Adamın Sevdası, Umut Olacak diyor. Ünlü isimlerin şöhrete ilk adımlarını attığı Cem Ajans Gold Medya'nın sahibi Cem Gülaç şimdi büyük bir sosyal sorumluluk projesine imza atıyor. Bütün gelirinin yetiştirme yurtlarında kalan, ayrılan çocukları koruma ve Sosyal Yardımlaşma Derneği'ne bağışlanacağı Bir Adamın Sevdası şiir albümünü tamamlamış. Cem Gülaç'a bu değerli çalışmasından dolayı sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Bu bir şiir albümü. Müzik yönetmenliğini Ahmet Selçuk İlkan yapmış ve sevgili dostlar, oradaki şiirler de Ahmet Selçuk İlkan'a ait. Cem Gülaç seslendirmiş. Hani yardıma muhtaç insanlara ayrılacak bir gelir söz konusu bu albümün satışından. Bu amaçla duyuruyor, haberdar ediyoruz.